Merhaba değerli dostlarım. Bugün sizlerle Tilkinin Orucu masalını paylaşmak istedim. Güzel bir masal. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Tilkinin Orucu. Tilki ormanda gezmektedir. Bir ağacın dalında asılı bir geyik budu görür. Açtır ama şüphelenir. Kontrol etmeye başlar ve görür ki bu bir tuzak. Geyik budu bir iple bombaya bağlıdır. Epeyce uzağa gider ve başını kollarının üzerine koyarak yatar. Biraz sonra kurt gelir. Budu görür ve yatan tilkiyi de tabii. Tilki sorar. Tilkiye sorar. Ne yapıyorsun dostum? Tilki cevap verir. Hiç, yatıyorum. Burada bir but var. Evet var. Neden yemedin? Tilki sakince cevap verir. Bugün orucum. Kurt kendinden emin. Ben yiyeyim o zaman. Tilki, buyur afiyet olsun der. Kurt buta uzanır, uzanmaz bir patlama olur. Ortalık toz duman, kurt yaralı, hareketsiz, 10 metre uzakta perişan halde yatarken tilki sakince budu yemeye başlar. Bunu gören kurt, lan şerefsiz, hani oruçtun? Tilki pişkin pişkin, biraz önce top patladı, duymadın mı?